Herkese selamlar. Bugün yapımı çok kolay, lezzeti şahane, hazırlarından kat kat daha lezzetli bir fıstık krokan hazırlayacağım. İsterseniz kahvenin yanında, dilerseniz de pastaları süslerken kullanabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Çelik bir tava kullanacağım. Ocağın en küçük gözüne koyalım ve orta ateşe açalım. İçerisine bir su bardağı toz şeker koyalım. Kesinlikle ilk aşamada şekeri karıştırmıyoruz. Yaklaşık bir beş altı dakika bekleyelim. Şeker kenarlardan erimeye başlayacak. beşinci dakikada şeker kenarlardan erimeye başlayacak. Biraz daha bekleyelim. Yaklaşık bir iki dakika kadar daha bekleyelim. altı yedinci dakikadan sonra artık dışarıdan içe doğru karıştırmaya başlayabiliriz. İyice hiç durmadan karıştıralım. Bu aşamada altını en kısık ateşe getirelim. Çünkü yüksek ateş olursa şekerimiz kararacak ve rengi çok koyu olacak. Biz bunu istemiyoruz. En kısık ateşe alalım. Zaten ocağın en küçük gözündeydi, orta ateşteydi. Şimdi iyice kısalım ve sürekli karıştıralım. Şeker iyice su gibi olana kadar karıştırmaya devam edelim. Şu an içerisinde biraz pütürlük var. Hala sulu sulu olmadı. İyice sulu sulu olana kadar karıştırmaya devam edelim. Karıştırırken tahta kaşık kullanalım. Çelik kaşık ya da plastik herhangi bir şey kullanmıyoruz. Sadece tahta kaşıkla karıştıralım. Şu an istediğimiz kıvama geldi. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı koyalım ve yine hızlı hızlı karıştıralım. Tereyağı eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz ve paylaştığım videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve küçük bir emoji de olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Tereyağı da iyice eridikten sonra hafif bir kaynamasını bekleyeceğiz. Fokur fokur kaynatmayacağız. İyice ısındığından emin olalım. Sanki kaynama noktasına geldiğini anlayacağız zaten. Böyle minik minik kabarcıklar oluşacak. O aşamada iki su bardağı yer fıstığı ekleyelim. Yer fıstıklarını mutlaka ikiye bölelim. Bütün halde koymayalım, yoksa çok kalın olacak. Fıstıklar ikiye bölünmüş olarak olsun ve sürekli karıştıralım. Bu aşamada hala ocak kısık ateşte. Kesinlikle orta ateşe almayalım. Kısık ateşte kalsın. Karıştıralım. Şeker fıstıkların her tarafına bulansın. Hazırladığımız karamel fıstıkların her tarafına bulandıktan sonra artık ocağı kapatalım ve önceden hazırlamış olduğumuz yağlı kağıdın üzerine dökelim. Mutlaka yağlı kağıdı önceden hazırlayalım. Bu aşamada çok hızlı olmamız lazım. Çünkü karamel hemen sertleşebilir ve şekil vermek zorlaşabilir. Hemen yağlı kağıdın üzerine döküyoruz. Kaşıkla düzeltelim Ve yağlı kağıdın öteki kısmını üzerine kapatalım ya da farklı bir yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. İki kat olacak şekilde ve bir merdane yardımıyla düzleştirelim. Kenarlardan da bıçakla iterek kenarların düzgün olmasını sağlayalım. Tekrar merdane ile iyice düzleştirelim, inceltelim. Kesinlikle bunu deneyin. Çok seveceksiniz. Hazırlardan da daha lezzetli oluyor. Ve içerisine birazcık tereyağı kattığımız için kıtır kıtır, çok sert, dişi zorlayan bir krokan olmuyor. Şekeri çok sert olmuyor, dişi zorlamıyor. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Hatta hazırladığınız yaş pastaların üzerine bunu böyle minik minik bıçakla böyle ufalayarak üzerine süs olarak da kullanabilirsiniz. Ya da kahvelerin yanında sunumluk olarak da çok güzel görünüyor. Çok da lezzetli oluyor. Şimdi yağlı kağıdı kaldırdık. Gayet düzgün oldu. Dümdüz oldu. Şimdi istediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. İsterseniz uzun dikdörtgen şekilde, isterseniz büyük kareler ya da küçük küçük kareler şeklinde kesebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben büyük büyük kareler olacak şekilde yaptım. Kenarları bıçakla daha düzgün düzeltirseniz daha düzgün olacaktır. Ama bu şekilde de gayet güzel oldu. Şimdi artık buzdolabına kaldırabiliriz. Yaklaşık iki saat kadar buzdolabında bekletebilirsiniz. Buzdolabından çıkardıktan sonra hemen bakıyoruz. Çok güzel oldu. Kesinlikle deneyin. Nefis oldu. Küçük çocuklar bile hiç zorlanmadan yediler ve çok sevdiler. Kesinlikle deneyin ve denedikten sonra sonucu yorumlara yazın. Denemek isteyip de acaba deneyen olmuş mu diye yorumlara bakanlar olacaktır. Onlara da fikir vermiş olursunuz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Top tariflerde kalın.